Bu arada birazdan göreceğiniz dahil olmak üzere bu kanaldaki bütün gameplayleri her akşam Kick'te yaptığım yayınlarda beraber oynuyoruz. Siz de bize katılmak isterseniz Kick hesabım açıklama kısmında ve ekranda yazıyor. Oradan gelebilirsiniz. Ufak bir reklamdan sonra iyi seyirler. İndirimli ve güvenilir VP arıyorsanız sizin için doğru adresi biliyorum. Yetkili satıcı olarak güvenli ve hızlı teslimat VP'nin yanında daha birçok oyunda da piyasanın en uygun fiyatlarından alışveriş yapabilmek için sistemi tamamen müşteri memnuniyeti üzerine kurulu olan oyuncu.com'u rahatlıkla tercih edebilirsiniz. En uygun fiyatlardan VP ve diğer tüm oyunlar için link açıklama kısmında. Oyuncu.com'da size iyi seyirler diler.
Ay dur bir dakika. Kanka izle tamam mı? İzle Atakan oradan.
Kanka izlemedim aslında ya. Biri arkamızda direkt de. Biri burada hala.
Gittim mi sandınız?
Kanka elemanların alayı geçti bu arada, biliyor musun?
İp de çıktı.
Yavaşlatıyorum.
Bu ne kanka?
Birazdan dönerim.
Cypher solda, kantin tarafı.
Orada yok da galiba.
Bir düşman kaldı.
Tam kantin.
Kantin tarafıydı.
Birini
Kantin.
Bravo Ata.
Eline sağlık abi.
Kantini sen kaç yıldır Valo oynuyorsun?
Ey bu. Kanka kantin.
4.
<laughs> 4 yıldır.
Kantin. Burası kantin kanka.
Kanka inan ilk defa oraya kantin diye bir info aldım ya.
Yanlış yere şey. Bravo.
Hazırsanız aralarına dalıyorum.
Kanka nereye? Kanka ben salağım ya.
Öldü.
Evet.
Bir dakika.
Yok canım sen estağfurullah, olur mu öyle şey?
Oğlum beni kapattı bunlar korkudan.
Tam arkandayım şu an. Oha busun. İyisin.
Sol geldi.
Bu kim kanka ya?
78. Abi.
Manyağa bakalım koşturuyor. Biri burada.
Ben bir sorun var değil mi?
Kanka hareket market de girerim burada.
Helal abi. Geldi 70 geldi.
Aa ben salam, benim 5 şeydeymiş ki.
Onaylıyorum.
Hazır. Helal oğlum sakalsız Messi.
Helal abi. Allah'ın için ilk de pusmazsın be.
Kanka yine.
Bahaneye bir baksana kanka.
O ne ya?
Oğlum ES7 ölmedi. Silah var mıydı bizde?
Var vandal var.
Döndü döndü oyna.
Gel ben oynayayım abi. Abi al şunu, abi al şunu. At abi.
Lan oğlum niye attın yine?
Evet abi.
Hay anasını.
Abi oynayamıyorum ben sana.
İki main.
Geçti geçti geçti. Sayda yukarı çıktı.
Ayakta kalan son.
97.
Son 30 saniye.
Gördün gördün orada.
Helal abi.
Ata Z.
Aklım gitti amına.
Ben niye görmedim lan onu?
Ayağı gözüktü amına.
Ayağı göründü. Aynen ayağı göründü. Arka gelir.
73 yedi ya. 73 mü?
Çok iyi vurdu.
Şöyle bir doğru atsam.
Gapla.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven heaven.
Bir düşman kaldı.
Helal. Yaptım mı? Ah.
66 yemiş bir de ya.
Ay.
Ya var ya.
Spike'ımız düştü. Spike B'de düştü.
Sakin oynasan alırız böyle. 50 vurdum.
Bir düşman kaldı.
Uy. Verdiğim vardı. O ne?
Ne diyorsun ya?
Ne? Bir dakika ne?
Onu
Ayağı. <laughs>
refleks.
<laughs>
Öyle de yok ama.
O ne?
O ne kanka bilmiyorum. <laughs>
O neydi oğlum?
Görüşümle vuruşum bir oldu.
İkinci hakkında fikrim yok.
İşte Valorant içerik üreticisi olunca böyle vuruşlar atıyorsun kanka, anladın mı ya? Yapı çalışıyor ataya.
Tabi tabi tabi.
<laughs>
Yapı var hocam.
Bu maymunu var ya.
Kamerayı alttan mı çekti lan o? Evet. Çık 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 çık. Heh. Şurada dikkat etsenize. Kantine.
Bir düşman kaldı.
Kantine lava attım.
<laughs>
Ya.
Ha.
Seya dostum.
Orası senin olduğun yerde bağlantı.
Kaldı.
Bridge buradaydı.
Allah ya.
Hayır şey dedi biri çalat.
Ha, burada adam, burada işaretledim.
Aa.
Canım yok.
Kime görmüş?
Şu kapıya bir bakmak istiyorum.
Ya sayfa tam yok bence ya.
Heal var mı? Heal var mı?
Neon şeyde halat duvar var. Neon halatta, neon halatta.
Duvar var.
Atladı biraz. Smoke içi, smoke içi, smoke içi.
Attım oraya duvara.
Şey var.
Ya senin ben kanka
Oo, Ata tehlikeli yerden düş. Oğlum
120 120.
iki tane 40 vurdum.
Duvar açık kalmış. Dikkat edin.
Duvar üstüne çıkar, dikkat et.
İşte falan diyecektim sen. Kapı gelecek bir tane.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Helal.
gap üstüne gap var lan.
Yukarı çıktı biri. Galiba yani.
Duvarda koca boşluk var, dikkat et.
Arka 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 arka, tepeniz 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 tepeniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben verdim ya vurdum da.
Kanka yetişirsin ha. Bas ona.
Bir düşman kaldı.
Bas koş bir anda. Enter.
Sözde. Ya adam.
Görüşün smoke'ları.
Ay Cypher orada.
Site var.
Side var.
Ya.
Oraya kapattım abi sal.
Tamam.
Ben kaçtım.
Ben kaçtım.
Chamber nerede seni atayım?
Ciddi mi o da? Helal oğlum, takıma bak ya.
Oo çerez.
Misali mi?
Geliyor mid geliyor mid geliyor mid geliyor mid geliyor, dikkat edin.
Hangisi?
Arcade'i bekleyelim. Smoke vardır.
Kaçsın o kaçsın, duvara kapatacağım. Sal abla sal sal.
İyisin ata.
Bu noktaya döneceğim.
Vur altı.
Helal.
Attım attım canı. Vurursun.
Ah ah ah. Kanka benim lanetim bu arada ya. Helal.
Helal.
Sıkıntı isminin başında kutu olması, başka sıkıntı yok.
Spike'ımız düştü.
Ah.
Biri var önümde, biri var önümde.
Kanka sen back oyna diyorum.
Ultim hazır.
Aradan beni vurdu abi ya duvar arkasından.
Ne oldu lan? İlk deş niye gitmedi?
Görüşürüz.
Ata sana gelebilir ha.
Gelsin.
<laughs> Bir şey demedim.
Abi.
Helal.
Iy, o kimdi?
Atakan yine bıçak atacakken.
Allah.
<laughs>
Ben trap'le bekliyor büyük ihtimalle.
Yok.
Bam! Spike düştü.
Tamam. Abi şey tarayalım.
Ya bu çocuk maymun mu oğlum ya?
Abi Allah'ım.
Frenler devrede.
Green Wall.
Bu ne bu kanka bunu?
Ata bekleyeceğim kanka ben.
Gel işte.
Hı.
Çok iyi.
Hazırsanız aralarına da hazırlık yapıyorum.
Önünde abi gördün mü?
Ya kanka.
Allah.
<laughs>
Canı çok oldu. Helal.
Hele o da orada.
O da orada.
O da orada. Yok yok sol.
Yo yo solda solda. Duvarda.
Tık.
Helal.
Helal. Bip bip.
Adamı göre.